Eşkıya Volcan anlatıyor. Bursa, Bolu, İznik, Yalova, Gemlik, Zonguldak, Kocaeli, Sakarya bölgeleri. Kartalkaya'da ise bir kartal süzülür şekilde durur. Kartalın altında bir yuva vardır. Yuvada on iki adet elmas ile bir kazan paramız mevcuttur. Yuva ile kartalın arasına sarı bir gül yapılmıştır. Bu gülde o civarın haritası gizlidir. Kartalın arkasında iki adet tekne vardır. Teknenin birisi gümüş, diğeri ise altın paralarla doludur. Kartalın bulunduğu mağaranın kapısından girerken sağda çerçeve resmi olan siyah bir taş görürüz. Bu taşın altında bir kazan, altın para ve ziynet sakladık. Kazanın altından çok eski dönemlere ait mahzenlere girişler vardır. Burada bulunan kurt tuzaklıdır, dikkat edilmelidir. Buranın miktarı da hesabı da bilinmez. Ekomedya ve Bitinya krallarına aittir. Mağaranın ortasında sıçan çukuru vardır. Bir ismi de Sıçal Çukuru'dur. Mağaranın tavanında bilek kalınlığında bir halka mevcuttur. Bu halka çekildiğinde tam tamına yirmi dört saat akacak kadar altın vardır. Bu varlığı biz on yedi günde bin iki yüz kişi ile depo ettik. Halka yerden on iki arşın yüksekliğindedir. Mağaranın sağında bir kuru duvar vardır. Bu duvardan içeride sene Rumi bin iki yüz on, miladi bin yedi yüz doksan dörtte çalınan bütün darphane makineleri, hesabı bilinmeyen külçe ve heykeller buraya depo edilmiştir. Duvarın arkasında kurşunla kaplı kapılar vardır. Buradan girmek fevkalade zor. Kayanın üzerinde dört köşe bir teknenin üzerinde matkap delikleri mevcuttur. Bu tekneden rahatlıkla dört yüz basamakla bu odaya da girişler vardır. Tuzaksız ve tehlikesiz kapıdır. Kartalkaya karşısında bir sivri kayada ağzı açık fırına benzer bir mağara görülür. Kapısında kabartma bir koyun çanı vardır. Bu çanda beş yüz okka paramız gizlidir. Dört köşe sofranın altında yedi kat mahzen mevcuttur. Diğer yol ise berber damları önünden geçtikten sonra mer- merkeze hükümetlik yapmış Osmanlı kasabasına gider. Bu berber damının altında dört adet oda dolu olmakla beraber bu varlık Bitinyalılara aittir. Bu yol son derece uzun bir yoldur ve daima eski yolu takip ederiz. Yolun sol tarafından gidersek sandık biçiminde bir mermer kayası görürüz. Bu mermer sandığın içinde oldukça çok zinet mevcuttur. Yol boyunca çok aldatıcı işaretler ve putlar da yaptık.
Birbirini takip eden çok rezilane nişanlarımızı göreceksiniz. Bu yolla hakiki kurt veya Çataltepe'ye çıkarız. Çıkarken de kesme kayalar arasında tepenin orta kısımlarında yolun dibinde yatar bir kayada büyük bir kus, kurt resmi vardır. Kurdun ağzı açık ve salyaları akar vaziyettedir. Bu kurt ada mahzen kapağıdır. Buraya yakın bir dibek taşı içinde Volça'nın mühürlü putu, bir de insan kafası ve bir kılıç resmi yapılmıştır. Bu dibek taşından Kurttepe'nin mahzenine inilir. Bu kapıda tuzaksızdır. Karşısındaki yolu takip edince doğru tepe üzerine çıkarız. Burada sivri bir mezar vardır. Bu mezarda karışık altın ve zinetle doludur. Buradan bir kuyu açılarak bir mahzene inilir. Hersek komutanının bütün zenginliği buradadır. Aynı yolu takip edersek merkeze hükümetlik yapan Osmanlı şehri Hüdavendigar kasabasına gideriz. Deve bağırtan yokuşunu tırmanırız. Bu yokuş Hüdavendigar'a bir buçuk saat çeker. Bu yokuşun hakim bir yerinde üç deve resimleri vardır. Bir çuval yüklü, ikincisi sandık yüklü ve üçüncüsü semersiz arkasına bakar vaziyette. Her iki devenin yükleri doludur. Bunun ilerisinde tatlı bir yokuş var. Biz bu yokuşa Pamukçu yokuşu dedik. Pamukçu yokuşunda yedi adet tarafımızdan dikilmiş taşlarımız mevcuttur. Ortadaki taşın altında bir baka bir kazan para koyduk. Bakır kazan para koyduk. Yokuşun üzerinde bir dama taşı vardır. Dama taşının altında bir mahzenimiz, aynı dama taşının iki yüz adım uçurum tarafında iki mezar mevcuttur. İkisi de zinet eşyalarla doludur. Pamukçu yokuşunun bitim noktasında bir balık, bir ok mevcut. Balık oka bakar konumda bu işaret dama taşı ve mezarlarının işaretidir. Orada bir değirmende vardır. Bu dere kuru deredir. Ve değirmen de şeytan değirmenidir. Değirmenin altında bizden önce kalma çok büyük ve muhteşem bir mahzen mevcut. Biz bu mahzene hiç el sürmedik. Bu dere Karacalar Köyü'nün yakınından ve arkasından geçer. Derede ayrıca bir posta güvercini olduğunu görebiliriz. Bu güvercin benim bütün servetimi gösteren haritamı muhafaza eder. Muradiye Köyü yakınlarındaki kayalarda bir gelin alayı, gelin atın üzerinde atın ayağı kırık yerde bir mezar mevcuttur.
Çalgıcıların önde bulunduğu bir siyah taşta susam tavası oyuklar olduğunu gayet güzel bir şekilde göze görebiliriz. Ortadaki taşın üzerindeki tavanın altında da yine çok büyük bir mahzen vardır. Burası Ayı Deresi'ne yakındır. Gelinin sandığında oldukça değerli zinetler mevcuttur. Sepetindeki varlık çok eski antikalardan mütevellittir. Resimde var olan tüm kabartma kısımlar boş değildir. İçleri de doludur. Burası da yine aynı dere, e, de, Ayı Deresi'ne yakındır. Ayı Deresi'nde çok bol miktarda resimler vardır. Çoğunluğu, çoğunluğu domuz resimleri oluşturmaktadır. Derenin orta kısımlarında su yarıntısı karşısında altın ocağı suyu karışıntısı ile Sarp Dere'nin birleştiği yerde bir burun mevcuttur. Burunun en sarp yerinde yüksekçe bir oturak ve bir değirmen kayası dört köşesinde dört put olduğunu gözleriz. Her putta yüz, yüzer adet altın paramız mevcuttur. Değirmen kayanın altında büyük bir mahzenimiz vardır. Bu dere Uzun Hasan Deresi'dir. Ayrıca bu derede bir de değirmen vardır. Bu dere ile aynı ismi taşır, yani Uzun Hasan Değirmeni'dir. Bu değirmenin üzerinde korkunç bir kaya üzerinde kurt resmi yaptık. Kurt resmine de bir miktar mücevher sakladık. Kurt resimli taş kılavuzludur. Bu kaya değirmenin üzerine düşecek şekilde değirmenin ön kısmında manda gibi siyah bir kaya vardır. Kayanın üzerinde yine bir kurt resmi olduğunu görebiliriz. Burada oldukça bol miktarda mücevher vardır. Buraya çok yakın bir kayada bir topal geyiği görebilirsiniz. İşte gerçek bölgemiz, başlangıç noktamız burasıdır. Deniz Generali İzmit Akmeşe köyünden Ermeni Hacı Torus'un, e, Torus'un oğlu Manok Bey Korsan Çetebaşı Timoryani'dir. Sol merkezimiz Yeşildağ'dır. İskele kasabası denizden merkezimizdir. Bahsettiğimiz yerler bir yerde aranmaz. Araları çok menzilli ve geniştir. Bu köyler on üç kasabaya taksim edilmiştir. Her bir kasabaya dörder köy düşer. Yedi baskılı kaya diye bir kaya vardır. Bu kayada Volça'nın mühründe kendisine ait bir para mevcuttur. Yedi baş baskılı kayada oldukça büyük bir mahzen vardır. Eski eserlerin tümü buraya konmuştur.
Bu değirmene bin adım mesafeden bir pınarla gidilir. Pınarın arkası kuru duvarlarla örülmüştür. Bu duvarın arkasında üç yüz okka çeken bir kazan para konmuştur. Bu pınarın ismi Doğu Pınarı'dır. Bu değirmen üç tepenin arasında oldukça derin çukur bir yerdedir. Ortadaki tepenin üzerindeki taşlar yatan koyunlar görüntüsünü vermektedir. Kumpanya Birlik Değirmeni Kapıkaya ya on dakika çeker. Sarıgöl kırk beş dakika, Çatalkaya bir buçuk saat, Sarımeşelik'ten Öküzler kırk beş dakika çeker. Bu değirmenden kırk beş dakika aşağıda yedi at bağlama yerleri mevcut olup yedi at bağlanan yerde yedi adet yemlik ve taştan oyma yeni adet tokalarla vardır. Tabanı taş kaldırım döşelidir. Ortadaki siyah taşın altında bir bakraç altın paramız gizlidir. Yedi atlı ahırın kapısına sırtımızı verirsek karşı yönde, yöndeki kayalarda Volçan Ali Bey ve hanımını görebiliriz. Volçan'ın kolunda bir bastonu gözleriz. Resmin güzel yapılmış olması sebebiyle bastonun ucunun gösterdiği tam tabanda yani yerde gömülü bir kazan Bizans altın parası gizlidir. Evet arkadaşlar, Volçan'ın kendi anlatımıyla yapmış olduğu, saklamalarıyla alakalı bize bilgi vermiş olduğu, şifreli olarak anlatımlarda bulunduğu, bazen e, aslında şöyle özetleyebilirsek e, Zonguldak bölgesi, e, Bursa bölgesi, İnegöl bölgesi başlar e, ve Hersek'e kadar, Kocaeli'ye kadar aklınıza nereler geliyorsa istikametlerde Bitinya Krallığı'na ait, bakın Bitinya Krallığı'nın yaşamış olduğu ve medeniyetinin kurulmuş olduğu topraklar ve içinde bulunduran, şu an bulundurulan, bulundurulan iller coğrafyamızda bellidir. Bu bölgelerde saklamalarını anlatmış. Hatta Bitinya Krallığı'na ait dört oda dolusu yeri keşfettiğini direkt söyleyerek ve hiçbir şey koymadan yeri bulduğunu ve orayı da kapadığını söylemiştir. Olsa olsa neresidir? Bir kaledir bu. Bitinya Krallığı'na ait bir kaledir ve mahzeninden bahsediyor olsa gerek. O dönemin Bitinya Krallığı'nın kalesi neredeyse artık arkadaşlar Google'dan araştırabilirsiniz. Zonguldak, Bolu, İnegöl, Bursa, Gemlik, Hersek, İznik'i zaten kendi ağzıyla söylüyor, anlatıyor. Sakarya ve geniş bir alanda yapmış olduğu işlemleri anlatıyor ve Yalova bölgesi bu Kılıçköyü taraflarında da kaldığı ve saklandığı ile alakalı bilgilerimiz mevcut bizim kendi önceden bilmiş olduğumuz var olan bilgilerdir bunlar.
anlatıyor. Saklamalarda şunu söylüyor. Bizim daha evvelden anlatmış olduğumuz eşkıya işaretleri, işaretlerinden güvercinin Volcan'a ait özel bir işaret sistemi olduğunu ben ve Kırklareli'nde peşine düşmüş olduğum ve çözümlediğim ama daha evvelden başkaları tarafından mağaranın yani güvercin işareti takibi sonucu mağaranın boşaltıldığını anlatmıştım sizlere. Yapmış olduğu işaret sistemlerinden en önünde gelen işaret sistemleri oynayan kızlar, halay çeken kızlar ve güvercin işaretiydi. E, elinde e, haç tutan papaz işareti. Volcan'ın en çok sevmiş olduğu işaretçilerden bir tanesi köpek işaretidir. Bunu da söyleyeyim size. W işareti de mevcuttur yapmış olduğu işaret sistemlerinde. Anlattığı üzere, söylemiş olduğu işaret sistemlerini teker teker zaman diliminde sizlere anlatacağız. Mesela bizim size devamlı söylemiş olduğumuz bir şey vardı. Bakın, general olan İzmit bölgesinde amiral olan biri var diyor Hersek bölgesinde. Aslında o anlatmış olduğu yer nedir biliyor musunuz? Kuyu şeklinde aşağı indiğinizde generalin kendi variyetleri var. Mezarına girdiğini söylüyor generalin. O Hersek bölgesinde tümülüsün içine girdiğini. Bizim size e, defalarca anlatmış olduğumuz daha evvelden diyoruz ya, on metre takıntıları var paganların. Alta doğru tümülüsten kuyu şeklinde inersiniz. Kuyu şeklinde açtığını söylüyor ve generalin büyük hazinesiyle karşılaştığını burada kendisi anlatıyor. Diyor ki kuyu şeklinde alta doğru indik ve generalin şahsına ait çok önemli ki bilgilere de oradan vakıf olmuş. General olduğunu da oradan anlıyor, içerideki almış olduğu objelerden. Anlatımı var. Yine size daha evvelden anlatmış olduğumuz gibi yapılmış olan bir duvar var. Bu da Bizans işidir. Örme duvarlardan bahsediyoruz. Örme duvarın arkasında bir giriş olduğunu ve bir oda olduğunu ama o taraftan giremeyeceğinizi, orayı kurşunlarla kapladıklarını, sert yaptıklarını, aslında var olan bir odaymış, değiştirmişler. Aynı şekilde devam ettikten sonra başka yerden o odalara giriş yapıp bir odayı ağzına kadar, burası da bir mezardan bahsediyor arkadaşlar. Duvar örme mezardır. Biz size bunları hep anlatıyoruz ve hep söylüyoruz. Özellikle üstüne basa basa söylüyoruz. Şimdi buradan anladığımız kadarıyla şunu söyleyeyim size. Devamlı karıştırılan bazı olgular var. Burada şurada bize aslında çok önemli bilgiler veriyor. Sarıgöl, Çatalköy'ü, Kapıkaya. Arkadaşlar bunlardan bahsediyor. Yani bu bölgelerin aslında bu anlatmış olduğum Bitinya Krallığı'nın topraklarının içerisinde İnegöl, Hersek, örnek veriyorum İznik, Bolu. Bolu'nun çok önemli olduğunu biz defalarca size her defasında anlatıyoruz. Belki yüz kere anlattık. Zonguldak'ın çok önemli olduğunu anlatıyoruz. Sahil kenarları, Yani Karadeniz sahil kenarları İstanbul'a kadar Gemlik'te. Bunu da anlattık. Çok önemli olduğunu anlatıyoruz. Kendisi de burada e, bu Volcan e, basit bir eşkıya değildi. Volcan eşkıya demektir ama Andurski farklı bir konudur. Andurski e, çok büyük soygunlar yapmıştır arkadaşlar. Kendisiyle alakalı videomuz var. İzlemenizi tavsiye ederim. Konu çok uzun. Çok önemli bilgiler veriyor burada. Düzlük alanda yapmış olduğu kurt işaretleri, rezilhane işaretler yaptık. İnsanı yani oyalayan, boşu boşuna sağa solu kazmasını sağlayacak rezilden onu kastediyor aslında. İşaretler yaptık. E ne olur bizimkiler bodozlama tekniği, Allah ne verdiyse tekniklerimiz var ya, görüyor işareti hemen altına kazıyor. İşte o tuzak işaretler arkadaşlar. Düzlükte yapmış olduğu işaretçi sistemlerinin sahte olduğunu ama yukarıya tepeye doğru çıktığında bir dibek taşı olduğunu, yine bizim söylemiş olduğumuz gibi o da bir tümülüs, boşalttığı bir tümülüsten bahsediyor. Alt tarafta dibek taşından alttan girişi vardır. Yukarıya doğru çıkarız. Tepenin içinden bahsediyor. O tepede tümülüs, alt tarafı mezar. Hazır konsept. Boşaltmış. Muazzam derecede gizlenmiş saklı bir tümülüsü açtıktan sonra Volcan Beyefendi Hazretleri'nin oraya koymuş olduğu develer yükü maldan bahsediyor. Ağzından salya akan hayvandan bahsediyor. En önemlilerinden bir tanesi. Kartalkaya'dan bahsettiğinde bakın bir kanatlarını açmış kartalın altına elmas koyduğunu, altına elmasları koyduğunu, onunla kalmamış arka tarafına siyah bir taşın oraya ayrı bir gömü yaptığını, siyah taşın bir bakır kazan koyduktan sonra bir tekne gümüş, bir tekne de altın koyduğunu, bunları zannedeceksiniz ki tamam yeterlidir ama ana giriş kapısını bir kayayı kaldırdıktan sonra kazanın altından tekrar kazmak suretiyle merdivenler çıkacağını, bütün bu variyetin dışında ana paranın da orada olduğunu söyleyen ve bizim de daha evvelden sizlere Volcan'ın bir huyu vardır. Şunu yapar, beş tane altı yere güzel saklamalar yapar ama on devenin bir devesidir bu. dokuz deveyi de hiç akıl almayacak bir şekilde alt tarafta mahzene saklar. Bakın kazanın altından gizli bir tekrar kazılmak suretiyle kazanı çıkarıyorsunuz. İçinde üç yüz okka var diyelim. Altına biraz daha kazdığınızda o bir tuzaktır, yani yemdir. Oradan tekrar merdivenler var ve hazine odasına gidersin mantığıyla bir saklama e, yöntemi var. Bizi arkadaşlar bugüne kadar yapmış olduğumuz videolar, bugüne kadar yapmış olduğumuz videoları izlerseniz biz her video içerisinde her video içerisinde kırk kırk beş dakika içerisinde size çok önemli bilgiler veriyoruz. Bakın burada belgelerde anlatmış olduğu, kendi ağzıyla söylemiş olduklarının yüzde seksenini doksanını biz size anlatıyoruz. Neyse, seviliyorsunuz. Bilgi paylaştıkça çoğalır. Bazen çok parlaktır, bakmayı ve görmeyi bilemeyen insanların gözlerini karartır. Bizi tanıyamazsınız. Bize ne dost ne de düşman olabilirsiniz. Hoşça kalın.